Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Evet, bakalım adamlar. Nerede? Evet, öldürdüm. Ananı s**eyim ya. Bir tane mermiyi daha önceden sıktım o yüzden. Eyvah. Ay anana. Romancı öldürdü. God beş, God beş, God beş, God beş. Gel, gel, gel. Gel, 1 vs gel. Orada bekliyor beni şerefsiz. Ya ben bununla oynayamam ki ya. Hoppa, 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 misafir geldi arkadaşlar. Aa, peki. Ben seni iyileştireceğim derken ananı
Buyurun. Selam.
Ne yapıyorsun Tuğba abla? Aa, nereye gidiyor? Abla seni özlemiş.
What's up,
Benim bir sırrım var açıklanmayacak kadar sır. Bundan çıkar hır, patlamalar vuku bulur, dert kahır. Sırdan geçen bilim olsa hale gel diken. Bilmez bilen nadan olur ben iken. Ya söylersem kim anlar, söylemezsem bağlar gamlardan ağlar. Bıyık bıranışla dağılır bütün, doymazsa goya yakar tütün.
Kırmızı mı beyaz mı?
İçindeyim oyunun büsbütün. Hayatıma musallat oldu şöhretin. Karıştı yarının bitti dün, tedirgin bugün. Topla çıkar nedir sonuç? Her kıyasla dilime değer bıçağa ait keskin uç. Kimdir suçlu kimde suç? Öylesine kibirli ki biber yakmadan bırakmaz rahat. Yarısı ağır dilimin, bulamıyorum kapatacak bant. Üzerime gelin bakın, dinamit bağlı gövdeme. Yaklaşın uçurum uçurtma misal pimden iplerle. Fesatlar kapıma vardılar ellerinde güllerle. İşlerine gelmediğinde saldırdılar aynı günlerin dikenleriyle. Vurdular siyah güllelerle. Ateşten gömlekleri bir bir yansın üzerin ve dahi kır. Topraktan çömlekleri zaten tedirgin halim. Bir benim bir bendim ve bir kendim ortadayım.
Bu benim o zaman.
Bitmez derdim bu hal beni yer bitirir bildim. Giy ateşten gömlekleri bir bir yansın üzerin ve dahi kır. Topraktan çömlekleri zaten tedirgin halim. Bir benim bir bendim ve bir kendim ortadayım. Bitmez derdim bu hal beni yer bitirir bildim. Aklıma gelen başıma geldi. Başım yarıldı, aşım soğudu. Yine iştahsızlık elinde oyuncak etti açlığımı. Artık kartop oynamak istemiyorum, ellerim dondu. Türlü saklambaç oyunlarından gözlerim yoruldu. Neredesiniz güven abideleri ha? Cesaret haylazları. Gösterin bana 62'den tavşan yapan hokkabazları. Belirleyin karşımda durabilecek tüm küfürbazları. Demirden mızraplarla kırdım sazları. Geçtim de ölümden kıyamadım hazları. Verin bana yazları. İlahi merhamet sarayı ya Hannan. Sensin mana, sensin mana, sensin Rahman, sensin canan. Ruhum işgalden kurtulmaz vatan. İnfilak eder alev ateş volkan. Hislerim kırıklar, püskürüyor üzerime lav. Kıvılcım korlar, elimdeki bir avuç dolusu su ile sönmez bu yangınlar. Ben bir sırra sahibim, hayat uykusuna yatmış. Ben çok dosta sahiptim, güvensizlik içine batmış. Şahit oldum birileri mutluluğu parayla kapmış. Giy ateşten gömlekleri bir bir yansın üzerin ve dahi kır. Topraktan çömlekleri zaten tedirgin halim. Bir benim bir bendim ve bir kendim ortadayım. Bitmez derdim Bu hal beni yer bitirir bildim. Aha. Giy ateşten gömlekleri, bir bir yansın üzerin ve dahi kır topraktan çömlekleri, zaten tedirgin halim. Bir benim bir bendim ve bir kendim ortadayım. Bitmez derdim, bu hal beni yer bitirir bildim. Ateşten gömlekler, topraktan çömlekler, maymundan geldim gerisini getirdi leylekler. Sago'ya kulak ver, kulak ver, kulak ver. 2-0-8-8 elveda eder.
Ay ses çıkmıyor. Abi, Kıvanç abi. Kıvanç abi biliyorum ben, Kıvanç vardı.
Bu ikilemlerin arkasında çok şey var. Hiçbir şey bir neden değil ki ama hak ettiğimi düşündüğümde hiç de adil değil ki. Sen nesin ve kimsin? Sal yaralı balıkları gitsin. Misina artık çok gergin. İster istemez her şeyim sende rehin. Ne yanlış bir karar masası, sen ne güç ve hakimsin. Bu ne zor bir dosya, sen ne kolay bir kararsın. Senden görünmüyor önüm ve her ne kolay bekliyorum. Anlatırdı sevdiklerim, böyleyken böyle olur. Söz söylenir göz dolar, Haziranlar Şubat olur. İhtimallerimi düşünürüm ve ihmallerimi yoklarım. İçimden ayrılık şarkıları bestelerim ve söylerim. Ben deli dolu biriyim ama şu an sadece doluyum. Kırılmış bir sağ kolum, gönlü bir hayli kırık, yapayalnız bomboş bir yolum. Beni arayan orada bulur, sözün bittiği yerde bekliyorum. Canım malum yarım eksik. Bu kadar mı kolay çeker insan sevdiğinin şakaklarına tetik? Sanki sen bir avcı, bense infilak eden keklik. Vakit durdu, bu acı beni boğdu, bittim şimdilik. Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Sagopa Kef, Sagopa Kef. Ama galiba bütün bu olanlara